Selamun aleyküm. Benim adım Hamza. Şimdi lütfen rica ediyorum Allah rızası için ve insanlık için, laiklik için, ne inanıyorsan onun için. Benim bu ağır yükümü alır mısın? Ben yük altındayım ve zordayım ve dardayım. Ya dardayım derken kimseye muhtaç da değilim elhamdülillah, çok şükür. Ama çocuklarımızın ve geleceğimizin güzelliği ve nimetlerinden faydalanmak için lütfen bu videoyu çocuklarımıza izletelim. Sapıklık içinde olmasınlar diye. Şimdi kısadan size yapalım ki kısa olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi seksen üçüncü ayet. Hani İsrailoğullarından Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Anne babaya, yakınlara, yetimlere ve yoksullara iyilikle davranın. İnsanlara güzel söz söyleyin, namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin diye misak, yani söz almıştık. Sonra siz peki azınız hariç döndünüz ve hala yüz çeviriyorsunuz. Şimdi buradaki İsrailoğulları derken bu İsrailoğulları yani genel olarak bir insan. Yani oğul insan, Adem, öyle düşün yani, anladın mı? Biz de dahil miyiz bu işin içinde? Evet. Nasıl dahiliz? Çünkü biz de insanız. Çünkü neden insanız? Nasıl bağlıyorsun sen bu ayeti şimdi? Bizi İsrailoğullarına gelmiş. Hayır, öyle bir dünya yok. O dincilerle ben farklıyım ve inan ki kardeşim benim bu işten hiçbir çıkarım yok. Emin olabilirsin. Satmam yani. Paraya da hiçbir şey tapmam yani. Anladın mı? Yoksulluğu da gördüm, varlığı da gördüm. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Düşün ki insanlar bizim İslam'ımızı, dinimizi kötülüyorlar, bizi cahil yapıyorlar, bizi öyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Ateistin biri çıkıyor böyle kafasına göre konuşuyor. Öbürü diyor ki ben laikçiyim, benim peşimden gel. Ya bu bizi nasıl bir ayrıştırmanın içine soktuklarının farkında değiliz. Neden değiliz? Aslında yaşımız ufak veya çok araştırmadık veya dünya telaşesi, yani insanız ya, bir şeyde oyalanıyoruz. O da yalan, bu da yalan, al biraz da sen oyalan der misali. Ama şu hikmete ve güzelliğe bakar mısın? Anneye, baba, yakınlara, yetimlere ve yoksullara iyilikle davranın. Allah Allah. Allah iyiliği emrediyor. Bundan niye kaçıyoruz? Yani e, namazı dosdoğru kılın. E, kılalım mı namazdan ne olacak ki? İyilik ve doğruluğu, dürüstlüğü emrettikten sonra bir namaza mı kaldık ya? Onu da yaparız, ne olacak ya? Her şey düzelsin, adalet sağlansın değil mi? Gençler. A- ya kazanç, para, değer, bizim paramız değerli olsun gençler. İnsanlar. Türk milleti, Kürdüm, Türk'üm, Müslümanım. Bence de bizim paramız değerli olsun ki kula kulluk etmeyelim.
Ve Bakara suresi yüz on ikinci ayette dikkatimizi çekti. Tabi bunları biz özellikle seçtik. Tabi alim, ilim, bilim bilen gelsin karşıma desin ki bu çocuk yanlış konuşuyor desin. Gelsin. Ben buradayım. Kim gelirse gelsin. yüz on ikinci ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla derler. Öyle etmiş çevirisi. Çoğu bilmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim Allah, Rahim olan Allah'ın adıyla. Oku. İkra. Hayır. Kim güzel davranış ve iyilikte bulunarak kendisini Allah'a teslim ederse artık onun Rabbi katında ecri vardır. Onlar için korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır. İyilikle yarışın diyor resmen. Güzel davranışla birlikte yarışın diyor, yarışın. Biz ne yapıyoruz? Ona o yapmış, bu bunu. Bunlar bize bir operasyon. Bunu emin olabilirsiniz. Bu paranoyaklık, delilik veya değil arkadaşlar. Küçük pencereden büyük pencereye dönüşümüz. Devam ediyoruz tabii ki. Çünkü aydınlanmamız lazım ki nurdan faydalanalım. Nurdan faydalanmasak böyle üç beş kişinin peşinde ziyan olur gider ömrümüz. Ee, şimdi en güzel yerlerine geldik. Zaten Kur'an her tarafı güzel arkadaşlar. Şimdi Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl önce yaşamış da çıkmış adam hadise göre yorum yapıyor. Ya senin ayete göre gelsene ha. Niye gelmiyorsun ayete göre? Niye insanları saptırmaya saptırmaya sapıklığa iletiyorsun? Ş Ş on üç on beş yirmi otuz yaşındaki adamları mürşidin olarak mı görüyorsun sen? Sana bu hakkı kim verdi kardeş? Benim kitabım sana bu hakkı vermiyor. Sen kimsin? Şeyh misin? Şeyh sen gel. Ateist ilimlisin, bilimlisen gel. Ben buradayım. Ben buradayım. Açık adres verebilirim, telefon numaramı veririm. Ben Türkiye Cumhuriyeti topraklarında yaşayan bir insanım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresi yüz altmış altıncı ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Öyle ki o gün kendilerine tabi olunanlar kendilerine tabi olanlardan uzaklaşıp kaçmışlardır. Artık onlar azabı görmüşlerdir ve aralarındaki bütün bağlar ve ilişkiler de parçalanıp kopmuştur. Ayetin güzelliğine bakar mısın? Bu sadece İslam olarak yani dinen düşünme. Laikçiliği savunmuşsun yirmi sene. Bakarsın ki aa ben yanlış yapmışım.
Sen şimdi telefon var ya, teknoloji. Neydi hocanın adı? Ee, Profesör Ali Murat Kılık Kırık. Ali Murat Kırık. Selamünaleyküm hocam. Bu biliş, ya bugün de çıktı televizyonda adam bayağı bir konuştu yani. Bu teknoloji dediğimiz çok güzel bir şey ama çok da tehlikeli bir şey. Evet, biz de buna katılıyoruz ve biz de bunu yönlendirmeye çalışıyoruz aslında. Nasıl? Ben Nur'dan faydalandım. Gel sen de faydalan. Yani ben sana git namazını beş vakit kıl demiyorum bak. Nurundan faydalan diyorum. Adaletimizi sağlayalım, insanlığımızı sağlayalım, dürüstlüğümüzü sağlayalım. Genç, paramız değerli olsun. Bizim kazandığımızı, paramızı değersiz yapıp da dolarla gelip alamazsın. Bu alamazsın ya. Bunu çocuklarınıza iletir misiniz? İzletin yani, iletin. Dinletin ha. Gerçekten bak, bu zararlı bir şey değil. Emin olabilirsiniz. Zararlı olan var diyorsa da çıksın karşımıza. Devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla oku. İki. Ra. Beşerden hiç kimsenin Allah kendisine kitabı, hükmü ve peygamberliği verdikten sonra insanlara Allah'ı bırakıp bana kulluk edin deme hakkı ve yetkisi yoktur. Fakat o öğrettiğiniz ve ders verdiğiniz kitaba göre Rabbaniler olunuz deme görevindedir. Bismillahirrahmanirrahim. Ayetin güzelliğini gördün mü? Görmedin değil mi? Şimdi ben sana göstereyim mi? Direkt anlayamıyorsun çünkü bazı, evet anlayamıyorlar, biliyorlar. Nasıl anlayamıyor? Bu gözle bakmıyor. Laikçilik gözüyle bakıyor, ateist gözü. Ya bir gözle bakmıyor. Saf, bak saf, okuduğunu bakmıyor. Okuduğu şekilde anlamıyor. Ya şu hoca bunu dedi. Allah Allah ya bu hoca. Ya öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi bu ayete tekrar döneceğiz ama şurada şu anlam oluyor. Rabbanilerin ben anlamını bilmiyorum. Çünkü kelimeler değişmiş, zaman geçmiş ama sabit kalan bir şey var. Aslı varsa aslarıyla aslını değiştiremezsin kardeş. Öyle sağa sola çekme. Şeyhler, şıklar, sahte dinciler, sakallılar. Benim sakalım var da hocalığımdan değil ha. Sadece ben sakalı bırakmayı seviyorum. Şeyhler, şıklar, tarikatlar, vakıflar, kurban bağışı toplayan arkadaşlar, milleti sömüren arkadaşlar. Ben varım. Nurundan nur olmaya çalışırım. Yani Rabbani olun derler diyor. Rabbani ne demek? Tanrı'dan gelen, Tanrı'yla ilgili olan tanrısal. Tanrı'ya ulaş, ikincisi Tanrı'ya ulaşmış olan. Ya kelime kökeni Allah ile kendini bütün varlığıyla Allah'a teslim eden. Ya Rabbani'ye bakar mısın? Sen, ben, yani şeyhler, şıklar değil arkadaşlar. Bir gözümüzü açalım ya, şu at gözlüğünü bir çıkartalım. Çocuklarımızı bir yetiştirelim biz. Çocuklar nasıl yetişiyoruz biz? Ya ben gerçekten çok sıkıntı yaşadım. Çok da yerden geçtim. Elhamdülillah. İşte boynumu eğmedim. Güzel de bir nesle yetişmişim aslında. Bu nura yetişmişiz. Çünkü zamanımız yeni gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir şey. Şimdi tekrar dönelim mi ayetimize? Beşerden hiç kimsenin, bunu biraz parça parça okuyacağım ama kusura bakmayın, hakkınızı helal edin. Beşerden hiç kimsenin, yani sen, o, bu beşer olan biziz. Yani beşer yanılabilir, dönebilir, sapıtabilir. Beşeriz ya, imtihan dünyasındayız ya, imtihanımızdan şaşabiliyoruz arkadaşlar. Bu bizim içimizde var. Beşer olduğumuzdan dolayı beş. Dünya dörtten mi büyüktü, beşten mi büyüktü? Neyse orayı katmayalım. O sonraki mevzularımız. <laughs> Şimdi tekrar dönelim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Oku. İkna. Gel gel. Sıkıntı yok gel. Beşerden hiç kimsenin Allah kendisine kitabı, kendisine kitabı, hükmü ve peygamberliği verdikten sonra insanlara Allah'ı bırakıp bana kulluk edin deme hakkı ve yetkisi yoktur. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi diyor ki bak. Hükmü ve peygamberliği. Hükmü kime verdi? Peygamberle, Peygamber Efendimiz'e verdi. Peygamber Efendimiz rahmetli oldu çünkü o da bir ölümlüydü. Değil mi? Şimdi peygamberlik yani elçilik, hüküm kime geçti? Sana geçti, bana geçti. Nurdan geliyor çünkü. Geçti derken nurundan geçiyor sana bu hüküm. Yani Allah katından böyle zembille inmiyor yani, anladın mı? Ya böyle bir imkan yok zaten. Ama nuruna bakarsan uçarsın böyle. O gördüğün anlattıkları Allah, kitap, Kur'an, namaz çok güzel şeyler. Ve bunu görürsün, emin olabilirsin. Ve ben, ben sana bunu garanti veriyorum. Ama herkes iman edecek diye bir şey yok. Ateist beni iman ettirebilir miyim? Böyle bir yetkim yok zaten. Adam inanmıyor, ne yapayım, inanmıyorsa inanmaz. De saçma sapan da yorum yapmasın. Yapıyorsa da gelsin benim karşımda yapsın. Ne diyor? Bana kulluk edin deme hakkı ve etkisi yoktur. Şeyhler, şıhlar, siz ne yapıyorsunuz? Mürşidim, mürşidim. Şeyh bunu dedi, doğru. Ya şeyh değilsen ya, hata yapamıyor musunuz şeyhleriniz? Allah'a teslim olmak böyle çok kudretli bir şey. Tam olmak için çok uğraşmak lazım. Ama Allah en yakın ve en güzel yolda nasıl teslim olabiliriz? Şu şekilde teslim olabiliriz. Diyor ki ayetlerin birçoğunda oku var da bizde yazı da var ama biz yazıyı da öğrenmişiz arkadaşlar. İyi olun. İyi olun. Yok, normal iyi olun değil yani. İyi olun. Nasıl iyi olun? Anneye, babaya, eşe, dosta, akrabaya, ticarette. Sonra diyor ki doğru.
Olun. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ne kadar güzel emirlerimiz varmış aslında da bize bunlar farklı mı anlatıyorlardı Kur'an? Ya da benim okuduğum Kur'an mı farklı? Tövbe aşağı. Tövbe aşağı. Bak tövbe aşağı. Dinciler. Biz varız. Nur var yani. Nuru gizleyemezsin. Alt üstte yapamazsın ha. Nura dokunamıyorsunuz, hadislerden geliyorsunuz. Öyle bir dünya kardeşim. Sonra diyor ki başka bir ayetlerimizde dürüst olun. Dürüst olun derken şöyle dürüst oluyoruz. Her an. Her an. Anladın mı? Her an. Yalan söyleme payı da bırakıyor ayetlerimizde ha. Böyle bir payda var. Ama nasıl biliyor musun böyle? İnsanların arasını aşmamak için. Ya ne kadar düşünceli ya. Bakar mısın ya? Kur'an-ı Kerim'e bakar mısın? yirmi sene okuyup da başka ders alıp da sana Kur'an oku diyen olmuyor. Sana Kur'an'dan adaletli doğruluğu al diyen olmuyor. Saçmalık değil mi arkadaşlar? Bence saçmalık. Bana bunları öğretseydiniz en azından bu kadar olmazdım ben ya. Ya bu kadar sert de olmazdım. Celalli de olmazdım. Atış videolarımı izleyebilirsiniz. Ben çok silah kullanmayı bilmem ama hakkında veririz. Fakat öğrettiğiniz, yani öğrettiğiniz Kur'an. Oku yani. Doğruluğu öğretiyorsun. Bak Kur'an'ı öğretiyorsun. Doğruluğu öğretiyorsun. Çünkü doğruluğu öğretiyorsun derken aslında doğruluğun emrini veriyorsun. Bunda yanlış bir şey yok. Ben bir insana doğruluğun emrini veriyorsam, bu insan kalkıp bana laf ediyorsa demek ki bu insanın doğrulukla bir sıkıntısı var. Kalksın gitsin benim karşımda ama bunu güzel dille yapıyoruz. Kötü bir dille yapmıyoruz. Çünkü öyle de emir var yani, anladın mı? Bak inceliğe bakar mısın? Ya çok ince bir çizgimiz. Çok güzel. Bizi böyle dizayn etmiş aslında. Meyve, ağaç, sebze, yemek, içmek ihtiyaçlarımız gibi düşün yani. Çok güzel bir dizayn var. Öğrettiğiniz ve ders verdiğiniz kitaba göre Rabbaniler olun. Rabbanilerin ne demek? Bu Tevrat'ta da var arkadaşlar. Allah'a yakın. Doğrulukla, dürüstlükle, temizlikle, imanla, gönülden, kalpten. Böyle sabah akşam namaz kılarak demiyorum bak ha. Size böyle öğretiyor ya bu hocalar. Gelsin hocalar, ben bekliyorum, buradayım. Benim adım Hamza. Hamza olmak kolay değil. Bu kelle gidebilir. Önemli değil. Müslümlere dost olmak da kolay değil. Müslüm Yazıcıoğlu'na da selam olsun. Agam benim. İnşallah en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Böyle kalpten böyle. Deniz geçmiş. Yani burada ayetimiz var. Sizi de anlıyoruz. Rabbim katındaysa, Rabbim katında. Mekanı cennet olsun. Yolunuz yol, başım da size feda olsun.
Rabbani olu, olunuz deme görevindedir. Yani diyor ki Rabbani olun, İnsan olun, Müslüman olun, doğru olun, dürüst olun. Rabbani'nin görevi bu. Şeyh, şık dedikleriniz var ya, aslında bunu da emretmesi lazım. Sen hangi tarikatın öbür tarikatla iyi anlaştığını gördün? Sen hangi siyasetçinin öbür siyasetçiyle çıkarı olmadan bizim hayrımız, iyiliğimiz için anlaşıp masaya oturduğunu gördünüz mü? Savaşlara bakar mısınız? O da Allah'a inanıyor. Yahudi de Allah'a inanıyor. Tanrısı var onun. Bizim Tanrımız onun Tanrısı. Müslüman da ona inanıyor ama insanlar ölüyor. Mantıksız değil mi? Nasıl insanlar ölüyor biliyor musunuz? Onunla ben açıklayayım mı? Artık videonun da sonuna gelmek istiyorum. Çünkü çok uzatmayacağım. Bundan devam daha gelecek. Kelle gidene kadar biz buradayız. Elhamdülillah. Yolumuzdan da dönmeyiz. Domonos, Domitos, Dololoros. Neydi hayatım?
Diamond.
E Diamond. Ya hayatım sen de olmasan var ya ben ne yaparım ya. Şimdi İslam'da hanımı da kötülerler de. Öyle değil kardeş. O iş öyle değil. Şimdi nasıl insanlar öldürüyorlar? Nasıl savaş çıkıyor? Şimdi bir başsın. Şimdi sen diyorsun ki ya sen her şeyi doğru yapabilirsin. Alıyorsun. Bir de bunun altına bakanlar falan veriyorsun. Alın siz ne halt yaparsanız yapın bize ne yaşam. Öyle bir dünya yok kardeş. Yani ben bu İslam'ı savunuyorsam bir kişi çıksın da halifelik yapsın da demiyorum ha. Yanlış anlaşılmasın. Öyle bir saçmalık da aklınıza geçmesin. Şeytan kurnazdır. Senin kameranda kendimi de iyi görüyorum ha. Bakayım. İnsan da kurnazdır ha. Yarışıyoruz ha. Maşallah. Şeytana da maşallah iyi çalışıyor. Şimdi ayıplarlar şeytana maşallah dedik ya. Şeytan da melek yani. Değil mi? Kur'an'da öyle yazmıyor mu? Arkadaşım sen kimsin? Sen bir insansın. Senin soyun nereden geliyor? İnsandan geliyor. Sen nereden yaratıldın? Topraktan yaratıldın. Sen gider de beşere full askerlik yapmaya kalkarsan emirdir de ta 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 ta. Karşı tarafla güzel de anlaşacaksın. Uyaracaksın. Hakkını arayacaksın. Hakkını çiğnemeye devam ediyorsa hakkını vereceksin. Siz kardeşim Yunan gitmiş oraya askeri birlik yapmış. Suriye'de biz her gün şehit veriyoruz. Hayırdır ya? Ben vatanımın evladını şehit veriyorum lan. Ben vatanın evladını şehit veriyorum ya. Niye? Girelim alalım Suriye'yi komple. Ha bütünümüz var. Bütüne de saygılar olsun. Ayetimizi okumuştu bir zaman. Güzel bir insandır. Anladık mı? Anladık değil mi? Kula kulluk etmiyoruz. Kur'an'ımız, nurumuz, Allah'ımızın kitabı bize ne emrediyorsa ki şunu emrediyor. Kıssadan hisse yapıyoruz. Ve videoyu sonlandırıyoruz.
Biz size bu kitabı ayrımlaştırmak için değil, bir bütün olarak indirdik. Yahudisine, Hristiyanına, Müslümanına, kafirine, Kürdüne, Türküne, laine. Anladın mı? Anlamadın değil mi? Laik çıkacak şimdi. Aa bu adam ne diyor? Bekliyorum kardeş. Ümit Özdağ. Türk'üm Türk'üm diyor ya. Türk olunca Müslüman olamıyoruz mu kardeş biz? Anlamadım. Şimdi videoyu sonuna geleceğim ama şu şekilde geleceğim. Biraz aşırı olacak. Özür dilerim. Hatta burayı ben kesip sonradan da yayınlayacağım. Devamını ettireceğim. Aslında burada videomuz sonlandı. Ümit Özdağ'da kaldık. Müslüman olamıyoruz mu? Ümit Özdağ'da kaldık. Şimdi kardeş. Diyoruz ki at gözlüğü var bizde. Değil mi? At gözlüğünü takmışız gidiyoruz. Gözlüğü taktım çok havalı olur. Bak şimdi gözlüğü taktım. Aa layık ya bunun şu cezasını verseler de böyle olsun. Ne diyorsun kardeşim? Adam gitmiş tecavüz etmiş. Şimdi aa adam tecavüz etmiş, laikçiye bak. La oğlum öyle bir şey yok. O kızın veya erkeğin ayrıştırma da yok ha. Bizim dinimiz çok güzel olduğu için, yanlış başladığı için çok da güzel gitmeye çalışıyoruz elhamdülillah. Şöyle yapıyoruz. Kızın ailesine diyoruz ki kısas ne istersiniz? Hakkı ne olsun bunun? Tabii ki bunu derken böyle hoppa hadi lan bu adam te- kanıt, delil, şahit. Bunlar olması gerekiyor ha. İnce çizgimiz var ya. Ondan sonra at gözünü çıkartıyoruz. Diyoruz ki bunun cezasının olmasın. Ya asalım mı? Bence asalım. Neden? Bugün ona yapalım. Göster, Allah göstermesin. Yarın başkasına yaparım. Ben, yarın benim çocuğuma yaparım. Allah göstermesin. Benim çocuğuma yaptığımda ne yapalım ben adam biliyor musun sen? Hı? Lan ateist. Senin dinin yoksa senin bir kanunun olması lazım. Sen kanunun da yok lan. Hı? Senin kanunun da yok. Biz ne yapacağız senin kanunsuzluğunu? Hı? Ateistsin ateistsin. Çok şöyle yok böyle. Oğlum tecavüz edene ne ceza vereceğiz lan? Laikçi, ateistçi. Hı? Kur'an diyor. Kısas uygulayın diyor. Bence de hak ailenindir. Senin laik hakiminin değildir ki. Senin hakiminin kızı tecavüze veya oğlu tecavüze uğramıyor ki hemşerim. Beş sene ceza attım örnek. Kardeş yanlış anlama da benim adım Hamza Karslı. Böyle bir durumda diyor ki haddinizi aşmayın diyor. Bu aklıma geliyor ama burada aşıyorum. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Kanını emerim ha. Anladın mı? Masaya kırarım. Anladın mı? Bunun böyle kemiklerini Allah göstermesin. Eziyet yok bizde. Ki Rabbim dinden çıkartmasın. O anda işte dinden çıkmış mı oluyorsun? O günahını Allah affetsin. Rabbime sığınırım şeytandan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Adam benim babamı mı öldürdü? Allah göstermesin ya. Kana kan isterim. Benim babam yaşamıyorsa onun evladı veya çocuğu veya babası o da yaşamayacak. Ama ayetimiz diyor ki affederseniz daha hayırlısı olur.
Diyor. Bunu bize bırakmış ya, ne kadar muhteşem değil mi? <laughs> Hem diyor ki kısasa kısas uygulayabilirsiniz. Hem de diyor ki bunun hükmünü ben size bıraktım. Affetme yönünü giderseniz veya bunun karşılığında bir şey alırsanız sıkıntı yok diyor. Fakat bana sorarsan Allah göstermesin kardeşim. Ramazan Hoca'yı öldüren arkadaşı böyle elime alıp böyle top gibi oynamak isterim. Öldürtenle de top gibi oynamak isterim ha. Selam olsun. Ben gördüğün gibi çok temiz bir insan değilim. Temizlenmeye çalışıyorum. Temizlenirken de ayetlere bakıyorum. Şeytana değil de şeytana da uyma, yani şeytana değil kendime uyuyorum diye de ayet var ama daha çok ben e, ortalama gidiyorum yani. Ayık ol, anladın mı? Ben Ramazan Hoca değilim. Ramazan Hoca yaptığınızda belki ben kendime de beklerim. Müslüm Yazıcıoğlu'na yaptığınızda beklerim. Deniz Gezmiş'e yaptığınızda da kendime beklerim ha. Şüpheniz olmasın. Ne denizler biter, ne Müslümler biter, ne Ramazanlar biter, ne Hamzalar biter kardeş. Selamun aleyküm. Dosta selam. Düşmana da korku düşsün. Kalbindekini hissetsin.